Makamlarına da taşıyacağız ve sorumlulukların cezalandırılması için süreci yakından takip edeceğiz. Kamu malının, kamu kaynağının özel ilişkilere, siyasi ilişkilere dayanılarak peşkeş çekilmesine hiçbir şekilde izin vermeyeceğiz. Bu idarenin de asli görevidir ve idareyi bu konuda göreve çağırıyoruz. Ve soruyoruz, İl Özel İdaresi şantiyelerinden köylerimize hizmet etmek için bile yeterli malzeme alınmazken, muhtarlarımız köylerine hizmet götürmek için kapı kapı dolaşırken, talepleri bütçe ve kaynak yetersizliği gerekçe gösterilerek yerine getirilemezken, kişilere, özel şirketlere hangi kapsamda malzeme alma izni verilmektedir? Bu esef verici olayı kınıyoruz. İdaremizi kamu kaynaklarına sahip çıkmaya çağırıyoruz. Benzer vakaların bir daha yaşanmaması için gereken önlemlerin alınmasını talep ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar, konuyla ilgili görüşü olan var mı? Görüş bildirmek isteyen?
Şimdi Sayın Başkan, e, adı geçen yani sonuçta bir iddia, hani sizin de bize gösterdiğiniz bir resim var.
Buyurun.
E, Biga İl Özel İdaresi'nden bu konuyla ilgili açıklayıcı bir bilgi talep edelim meclis olarak. Ondan sonra da bu konuyu masaya yatırırız.
Araştırmamızı yapıyoruz. Devam edeceğiz araştırma yapmaya ama bu konuyu toplum adına bir bilgilendirme yapmak adına söylüyoruz. Burada bir şeyler olmuş. Bizim elimizde de belgeler var. Ama araştırıyoruz. Şu an kimseye...
Şimdi olmuş başka şey yetkilisinden yarın öbür gün e, adı geçen şirketin e, yasal yollardan bu işi yapıyor olması sonra mahcup olursunuz.
Şimdi o zaman şöyle diyeyim ben.
Yani bir siyasi iddiadan öte
Şimdi iddia demeyeyim. Ben e, konuştuğumu da söyleyeyim. E, ilgili birim müdürü arka...
ama gene bak şimdi, yani biz meclis olarak
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ama böyle bir şey. Bunu söylemek zorunda kaldım, söylemeyecektim. İlgili birim müdürümüz, ben şöyle bir soru yönelttim. Herkes buradan malzeme alabilir mi diye. Herkes alabilir. Ücretsiz. Bu nasıl bir şeydir? Ücretsiz. Yollayalım muhtarları. Hepsi ücretsiz alsın oradan. Bütün muhtarları yollayalım. Yanında da, müdürümüzün yanında da bir il genel meclis üyesi arkadaşımız vardı bu konuşma geçtiğinde.
Başkanım şöyle yapalım.
Ücretsizse, ücretsizse Gümüşçay Belediye Başkanımızın kamyonu orada bekliyor.
Bu konuyu bu konuyu şöyle yapalım. Meclis Araştırma Komisyonu'na gerekiyorsa
Telefon edelim. Bedava bir mıcır alsın gitsin oradan.
Arkadaşlar, bizim amacımız kimseyi suçlamak değil. Biz kundaktaki çocuğun hakkını da koruma adına buradayız. Bunun için yani oradan bir malzeme alınacaksa bedeli ödenmelidir. Malzeme alındıysa da makbuzlarını görelim. Bana gönderilen makbuzda sadece makine kiralanmış. Malzeme alındığına dair bir belge yok. Ama çok araya sıkıştırılmış bir işlem kotarılmış bir aylık bir mevzu. Demek ki evveliyatı var diye düşünüyorum ama suçlamıyorum. Ama e, o ilgili birim müdürümüz bedava malzeme veriyorsa bütün Biga ve e, Çanakkale'deki müteahhit arkadaşlarımıza
Konu havadisinde bir konu geldi. E, talep geldi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak şöyle bir öneride bulunuyoruz. Meclis Başkanlığımız Biga İl Özel İdaresi'nde yazılı, ilçe İl Özel İdaresi'nde yazılı bilgi talep etsin. Yazılı, yazılı ve imzalı, öyle kağıt üzerinde bir bilgi değil. Zaten bu konu bu saatten sonra Cumhuriyet Savcılarımızın görevidir, hukukun görevidir. İddialar ciddi, bir takım çalışmalar da var, resimler de var, faturalar da var. Bu çalışılmış bir konu. Ee, devletimizin hukukunun, adaletinin takip ettiği bir konuyu da meclisimiz olarak takip edelim. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuyu zaten grup olarak bırakmayacaktır. Ee, eğer bir iddia, şu anda iddia olduğu için isimler ve şahıslar üzerinde konuşmak istemiyoruz. Ama bu iddianın ortaya çıkartılması için öncelikle bir Cumhuriyet Başsavcılığını göreve davet ediyoruz. Ayrıca e, Meclis Başkanlığımız da yazılı bir şekilde özel idarede bu konuda bilgi alsın, ivedilikle, çok gecikmeden, yani bu bazı davalar oluyor ya altı yedi ay inceliyoruz, inceliyoruz, öyle olmasın. Önümüzdeki e, bu ay içindeki meclislerde bu konuyu tekrar gündeme taşıyalım diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklifi bu şekildedir.
yani tabii teşekkür ediyorum Sayın Grup Başkanımıza. Bu arada Yenice Sofular Köyü muhtarımız Mehmet Tüfekçioğlu, hoş geldiniz. Biga Yolindi Köyü'nden Sebahattin Çağlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu konuyu takipçisi olacağız. Zaten e, amacımız dediğimiz gibi bu ülkenin her kuruşunun hesabını vermek zorundayız hepimiz. Ben diğer siyasi parti grubundaki arkadaşlarımın da böyle olduğunu düşündüğünü biliyorum. Hiç şüphem yok. Ama olmuş bir şey varsa da üstüne gideceğiz, takip edeceğiz arkadaşlar. Evet.